Sen de şimdi sevinmişsindir. Ejder gitti, borcum bitti diye. Ama öyle olmadı bak. Bir ejder öyle kolay ölmüyor. Ne dersin?
Yanına Korkut'la kelleciyi alınca daha mı ürkütücü oluyorsun?
Şimdi bizim seninle bir derdimiz yok. Ejder borcunu tahsil etmek istiyor sadece.
Siz de payınızı istiyorsunuz işte. Ejder benden para falan alamayacağını bildiği için sizi yanında getirdi. Anlamadım mı sanıyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Ben senden paramı niçin alamıyormuşum?
Eski ejder değilsin de ondan. İstesem seni bir lokmada yerim de ondan. Leşini gömecek adamın bile yok lan. Şu Korkut olmasa karşıma bile çıkamazdın.
Ne oluyor lan? Ne yaptın lan sen? Ha?
Pardon, tamam, tamam. Görmedin mi? Aşağıladı beni. Hakaret etti. Cezasını verdim işte.
Lan sen benim gözetimimdesin, benim. Ha? Benim gözetimimdesin. Ben ne anlatacağım şimdi onlara?
Bu bizi kullanıp hasımlarını indiriyor oğlum. Başka derdi yok bunun.
Bitti. Hücrene geri dönüyorsun. Artık orada çürür müsün, ölür müsün, geberir misin? Zerre umurumda değil.
Tamam Korkut. Affedersin. İleri gittim, dellendim, tamam.